Belediye başkanlarımıza, mahalle ve sandık temsilcilerimize kadar her kademedeki kardeşlerime teşekkür ediyorum. Teşkilat bünyesinde her zaman için Rize hep başı çekti. Hep önde oldu. İnanıyorum ki bu defa çok daha farklı bir şekilde neticeler alacak. Rize İl Teşkilatımızda görev almış, bugün aramızda bulunmayan dar bekaya uğurladığımız kardeşlerimize de minnet duygularımı ifade ediyor, kendilerini rahmetle yad ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim kardeşliğimizi, birliğimizi, yol arkadaşlığımızı daim etsin. Rabbim muhabbetimizi, uhuvvetimizi, dayanışmamızı daim kılsın. Bugüne kadar hamdolsun siz bizi hiç mahcup etmediniz. İnşallah biz de size ve Rize'ye mahcup olmadık, olmayacağız. Gençler, nasıl Rize bizi asla yarı yolda bırakmadıysa inşallah biz de Rizeli kardeşlerimizin emanetine halel getirmedik, getirmeyeceğiz. Son 19 yıldır olduğu gibi Rize'ye olan vefa ve minnet borcumuzu yeni eserler, yeni yatırımlarla ödemeyi sürdüreceğiz. Nitekim dün ve bugün Rize'de hem hemşehrilerimizle hasbihal ettik, hem de inşası tamamlanan eserlerin açılış sevincini, yapılacak eserlerin temel atma heyecanını beraberce yaşadık. Hani sürekli söylüyoruz ya, durmak yok, yola devam. Şehrimize kazandırdığımız tüm bu eser, yatırım ve hizmetlerin Rize'ye hayırlı olmasını diliyor, emeği geçenleri canı gönülden tebrik ediyorum.
Kardeşlerim, geçen ay partinin kuruluşunun 20. yıl dönümünü geride bıraktık. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek çıktığımız bu zorlu yolculukta 20 yıldır alnımız ak, başımız dik bir şekilde yürüyoruz. Bu süreçte nelerle karşılaştığımızı, hangi badireleri atlattığımızı bu salonda bulunan partimizin emektarları gayet iyi biliyor, iyi hatırlıyor. Gazete küpürleri üzerinden partimizi kapatmaya kalktılar. Cumhurbaşkanı seçmemizi engellemek için 367 garabetini ortaya attılar. Cumhuriyet mitingleri adı altında alenen darbe çağrısı yaptılar. Terör örgütlerini üzerimize salarak ülkemizi kaosa sürüklemeye çalıştılar. Gezi olaylarında sokak terörüyle insanımızı birbirine düşürmek istediler. 17-25 Aralık'ta Emniyet Yargı Teşkilatları 15 Temmuz'da ordumuz içindeki hainleri harekete geçirerek darbe yapmaya kalktılar. Ekonomimize yönelik operasyonlardan çukur eylemlerine kadar envai çeşit saldırıyla karşı karşıya kaldık. Hamdolsun hepsinin de üstesinden geldik mi? Geldik mi? Böyle gür olun ya. Bakıyorum da sesiniz, sedanız kesiliyor. Marşları söylerken iyisiniz de ama asıl yürekten gelecek olanı söylerken biraz zayıf kaldınız gençler. Allah'ın yardımı ve milletimizin desteğiyle tüm oyunları birer birer bozduk. Bu zorlu süreçte nasıl milletimizin samimiyetine ve yiğitliğine bizzat şahitlik etmişsek, muhalefetin çapsızlığına, riyakarlığına, vesayet özlemine de aynı şekilde birçok kez şahit olduk. Cumhurbaşkanlığı seçiminde demokrasiye sahip çıkmak yerine vesayetçilerin ağzıyla konuşan, milleti tehdit eden, meclisi tehdit eden darbe heveslileri gördük. Sandıkta bileğini bükemediği partinin kapatılması için Ankara'da yargıçlar var diyerek mahkemeleri göreve çağıranları gördük.
Genç subaylar rahatsız manşetleriyle alenen darbe çığırtkanlığı yapan sözüm ona gazeteleri gördük. Gezi olayları sırasında polisimize kurşun sıkanları, caddeleri yakıp yıkan vandalları, esnafın malını mülkünü yağmalayan çapulcuları baş tacı edenleri gördük. Milli iradeye özellikle yönelik bürokratik darbe girişiminde meclis kürsüsünü FETÖ'nün iftiralarına tahsis eden, miting meydanlarında FETÖ'cü alçakların gönüllü avukatlığını yapanları gördük. Çukur eylemlerinde bölücü örgütün şehir eşkıyalarına arkadaşlar diyerek adeta teröriste canlı kalkan olanları gördük. Kimdi bu? Ana muhalefetin başı. 15 Temmuz gecesi tankların tepesine çıkmak yerine tankların arasından sıvışanları kontrollü darbe iftirasıyla milletin şanlı zaferine çamur atanları gördük. Kimdi bu? Ana muhalefetin başındaki Bay Kemal. Doğu Akdeniz'de yürüttüğümüz doğal gaz arama çalışmalarına destek vermek yerine Yunan gazetelerine manşet çıkartanları gördük. Kimdi bu? Bay Kemal. Fırat Kalkanı'ndan Zeytin Dalı'na, Barış Pınarı Harekatı'ndan Libya, Irak, Karabağ'daki operasyonlarımıza kadar ülkemizin, milletimizin ve kardeşlerimizin bekası uğrunda attığımız her adıma karşı bunları gördük. Ekonomimizi sendeletmek için yatırımcıları ürkütenleri, yurt dışındaki mahfillere ülkemizi şikayet edenleri gördük. Otel lobilerinde gizli saklı bir şekilde IMF komiserleriyle pazarlık yapanları gördük. Kimdi bu? Aynı şekilde Bay Kemal'in ekibi. Türkiye'yi Suriyelileştirmek için yalan yanlış bilgiler üzerinden zehirli dilleriyle insanımızı kışkırtanları gördük. Bunların en başında da CHP vardı. CHP adına söz söyleyen, evet, yalan terörü vardı. Maalesef aynı zihniyet geçmişten bugüne çizgisini sürekli daha da bozarak devam ettirdi. Herkesle birlik oldular.
Herkesle iş tuttular. Herkesin sözcülüğüne soyundular. Üç günlük siyasi çıkarları için çiğnenmedik hiçbir değer bırakmadılar. Ama son 20 yıl içinde bir kez olsun milletin, memleketin ve mazlumların yanında saf tutmadılar. Çukur eylemlerinde teröristlere gösterdikleri sempatinin onda birini 3 yıldır evlat nöbeti tutan yüreği yanık Diyarbakır annelerine göstermediler. 15 Temmuz'un hemen ardından FETÖ'cüler için Ankara'dan İstanbul'a yürüyen Kılıçdaroğlu tam 732 gündür evlatlarına kavuşma mücadelesi veren Diyarbakır annelerini bir kez olsun ziyaret etmedi. Terör örgütleriyle iltisaklarından dolayı kamudan ilişiği kesilenlere sahip çıktıkları kadar ciğerpareleri bölücü terör örgütü tarafından kaçırılan annelere sahip çıkmadılar. Sadece Diyarbakır anneleri meselesinde değil, ülkenin bekasını, insanımızın geleceğini ilgilendiren hiçbir konuda yerli ve milli bir duruş sergilemediler. Ankara'dan İstanbul'a yürürken kimlerle kol kolaydılar? Evet, terörden dolayı mahkumiyet giymiş veya tutuklanmış bu insanlarla beraber oldular. Kıymetli dava arkadaşlarım, karşımızda iktidara muhalefeti ülkeye, hatta millete muhalefetle karıştıran mankurtlaşmış bir zihniyet var. Karşımızda kardeşlik iklimini zehirleyen, muvazenesini yitirmiş, aklını ve vicdanını tamamen tatile çıkarmış bir siyaset anlayışı bulunmaktadır. Her gün maşeri vicdanı kanatan bir skandala, kadınlarımızın çoğunluğunu tahkir eden bir terbiyesizliğe imza atıyorlar. Parti teşkilatlarını saran taciz, tecavüz, arsızlık, yolsuzluk, hırsızlıkların üstünü örtmek için ülkemizdeki barış ve huzur ortamını dinamitlemekten dahi çekinmiyorlar.
Esasında bu zihniyet en büyük zararı insanımızın ufkunu ve umutlarını karartarak siyaset müessesesine veriyor. Daha önceki antidemokratik müdahalelerde olduğu gibi CHP bir Truva atı misali siyaset kurumunu içeriden çökertmeye çalışıyor. CHP nasıl 27 Mayıs'a giden yolu yalan ve provokasyonlarıyla döşemişse bugün de aynısını nefret siyasetiyle yapıyor. Son dönemde yürütülen yalan, çarpıtma ve iftira kampanyalarının amacı 2023'e giden süreçte siyaset dışı aktörlere alan açmaktır. İktidar yüzü göremeyen, son 20 senedir girdiği tüm seçimleri kaybeden CHP, milletten yediği tokadın acısıyla ateşi kendisini de yakacak tehlikeli bir oyun oynuyor. CHP'ye kimlerin akıldanelik yaptığını, bu karanlık senaryoyu kimlerin yazdığını kendi belediye başkanları dahil birçok CHP'li ikrar ediyor. Son 20 yılda defalarca şahit olduğumuz bu oyunu bir kez daha bozmayı AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak görev addediyoruz. Buna hazır mıyız? Ana kademe çok çalışacağız. Durmadan, gece gündüz demeden çok çalışacağız. Kapısı çalınmadık ev bırakmayacağız. Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Anneler, kadın kollarımız, hele hele sizler, kapısı çalınmadık ev bırakmayacaksınız. Şunu unutmayın. Kale içeriden fethedilir. Onu fethedecek olan da sizlersiniz. Gençler, sizler de durmaksızın bütün arkadaşlarınızla gece gündüz demeden koşturacak, çalışacak ve hani diyorlar ya Z kuşağı. Hangi kuşak olursa olsun bütün bu kuşakları siz fethedeceksiniz. Gençler, ben sizlere inanıyorum. Ben kadın kollarımıza inanıyorum.
Ana kademeye inanıyorum. Kadın kollarımız bu işi başarmaya hazır mı? Hazır mı? O kadar. Eyvallah. Bu anlayışla birileri Ankara'daki sırça köşklerinde yurt dışındaki mahfillerle el ele verip yüksek siyasetçilik oynarken biz milletimizle kucaklaşıyor, milletimizin derdine, sevincine ortak oluyoruz. Başkaları hizmet diye musluk açarken, temel atmama törenleri yaparken, temeli atılmış projelerin üstüne beton dökerken biz 81 vilayetimizin her bir köşesine eserlerimizle mührümüzü vuruyoruz. Birileri Boraltan Köprüsü'nde olduğu gibi bu ülkeye sığınanları katillerine teslim etmenin hesabını yaparken biz insanlığımızın gereği olarak mazlum ve mağdurlara sahip çıkıyoruz. Birileri Bizans benzetmeleriyle yeni fitneleri, yeni senaryolar peşinde koşarken biz 84 milyonun kardeşliğini, birlik ve beraberliğini savunuyoruz. Ne diyor Meral Hanım? Bizans'ı kalkıp fethetmiş. Kim? Şu anda İstanbul'un belediye başkanı. Sabırlı ol, sabırlı ol, sabırlı ol, sabırlı ol. Yahu biz İstanbul'da şunu görmedik mi? Zulüm 1453'te başladı diye duvarları yazanları Meral Hanım nasıl savunuyorsun? Nasıl onlarla beraber aynı yola giriyorsun? Bizans olayını bu şekle dönüştüren ve zulüm 1453'te başladı ifadesini kullananlarla beraber nasıl oluyorsun? Dolmabahçe Sarayı'nın, Dolmabahçe Sarayı'nın, Dolmabahçe Sarayı'nın makam olarak kullandığım yerde, evet, tam karşı duvarına zulüm 1453'te başladı diye yazan gezicilerdi. Meral Hanım, işte sen bu gezicilerle berabersin. Yolun açık olsun. Yolun açık olsun.
Gençler, biz yolumuzu iyi belirledik. Ve bizim yolumuz, evet, onların gittiği yol değil. Ya Bizans'ı alırım ya Bizans beni alır. Bu akide bizimdir, bizim. Onların değil.